Merhabalar arkadaşlar, İğne Oyaları Naşide YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu görmüş olduğunuz tatlı güzel renklerimle sizlere yepyeni gösterişli, herkesin yapabileceği tarzda çok şık bir modelin anlatımını yapacağım. Modeli kendimce uyarladım. Yapın, deneyin, çeyizlerinizde, bohçalarınızda bu güzel tatlı modelimi bulundurun arkadaşlar. İplerimi Instagram'dan Tesbih Örtü Dünyası sayfasından güvenle alabilirsiniz. Bu sayfada el işine dair bütün malzemeleri de bulabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı unutmayın. Aşağıda bulunan zil butonunu aktif hale getirirseniz attığım böyle tatlı güzel modellerimden anında haberdar olursunuz. Abonelik ücretsizdir. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden yorum yapan, beğeni yapan arkadaşlarıma da buradan çok çok teşekkür ederim. Modelimin yapımına geçelim. Bugünkü modelimin yapımına geçelim arkadaşlar. Zürafamı bu şekilde kendi rengiyle hazırladım. Bu görmüş olduğunuz multişifon arkadaşlar benim örnek bezim. Çoğunlukla modellerimi şifona çıkarıyorum. Arada da yazmayı yapıyorum. Markası ne diye soranlar oluyor bu şekilde. Şöyle yaprağımız var. Şu dip kısmı bu şekilde kendi rengiyle olacak. Şuraya da çiçeğimizi konduracağız arkadaşlar. Modelimin burası bu şekilde. Arası da 1, 2, 3, 4, 5 tane kuyumcu kafesi yaptım. Sizler yazmanızı yaparken arasını ayarlayabilirsiniz. Böyle 5 tane kuyumcu kafesim oldu şimdi. Şu kısmını yapacağız. Şöyle iki tane zürafamı yaptım arkadaşlar. Şu arada kalsın. Bir tane zürafa atlayarak buraya yuva yapalım. Şöyle yuvamı hazırladım. Şimdi bu ipimi geri başa geri atıyorum. Şuraya şöyle hemen şöyle bir tane boş dip kısmına battım. Sonra kibrik yapalım. Şöyle bir tane kibriğimi yaptım. Geri alıyorum ipimi. Hemen geriye aldığım yere şöyle bir tane pıtırcık yapalım. Küçük zürafa. Şöyle. Şöyle indim. İndiğim yere tekrardan yukarı ipimizi aldım.
Buraya yine pıtırcık yaptım arkadaşlar. Tekrardan bu şekilde 3 sıra oluyor herhalde. 1, 2, 3 aynen. Bu şekilde hazırladım arkadaşlar. Şimdi hemen 3 tane buraya kiprik yapalım. Bu boyutta böyle 3 tane kipriğimi hazırladım arkadaşlar. Yine ilk başta yaptığımızdan tekrardan yapacağız. Şöyle yine kiprik yapıyorum. Kipriğimin içine geri ipimizi alıyorum. Şöyle tek düğümlü alayım. Hemen yukarı çıktığım ipin içine şöyle bir tane küçük pıtırcık yaptım. Bunu tekrardan şöyle indim. Bu indiğim ipin içine geri ipimizi aldım. Buraya yine küçücük bir zürafa diyelim. Bir sıra daha yapalım. Evet. Bu şekilde tamamladım arkadaşlar. Yine aradan iki tane zürafa yapalım. Şu geçişimizi sayarsak arkadaşlar 4 oluyor. Yani arada şöyle iki tane bırakıyorum. Üçüncü zürafamın içine kuyumcu kafesimizi başlayalım. Arada iki tane zürafa bıraktık. Bir tane de bırakabiliriz arkadaşlar. Ben iki tane bırakmışım. Sizler zürafanızın büyüklüğüne küçüklüğüne göre ayarlayabilirsiniz.
Arası da böyle sinek kanadı. Modelimin ilk aşaması bu şekilde arkadaşlar. Yaprak kısmını da yapalım şimdi arkadaşlar. Şöyle kipriğimin içine hemen yeşil rengimi tutturuyorum. Buraya iki tane küçük şöyle pırpır yapalım. Böyle iki tane küçük pırpırımızı hazırladım. İlk yaptığım pırpırımın içine ipimizi şöyle geri atıyoruz. Hemen yandaki kipriğime geçtim. Bir tane şöyle zürafam oldu arkadaşlar. Hemen bu zürafamı çift düğümle yukarı doğru şöyle alıyorum. Hemen yandaki yaprağımızı da yapalım. Yapraklarımı bu şekilde tamamladım. Çiçeğimizin yapımına geçelim arkadaşlar. Öncelikle sarı ipimle şöyle ortadaki kipriğime bu ipimi tutturuyorum. Bu şekilde. Hemen bir tane buraya küçük kiprik yapalım. Bu kipriğimin içine çiçeğimizi yapacağız arkadaşlar. Hemen şu rengimi de aldım.
Bu yaptığımız kipriğimin içine ipimi tutturalım. 4 tane kiprik yapalım arkadaşlar. Şöyle boyutta. Hemen dördüncü kipriğimi de yaptım. Şimdi ilk yaptığım kipriğimin içine geri ipimizi şöyle geri aldım. Hemen yandaki kipriğime geçtim arkadaşlar. Şöyle zürafa şeklinde birazcık büyük oldu. Şimdi ilk yaptığım zürafamın içine şöyle ipimizi geri alalım. Bu geriye aldığım ipimi de çok sıkı çekmeyelim arkadaşlar. Şöyle hafif, şöyle tam üzerinden çok gerdirmeyelim. Şimdi bu geriye aldığım yere hemen kiprik yapacağız. 3 tane. Yandaki zürafama şöyle geçtim. Yine aynı şekilde kiprik yapıyoruz arkadaşlar. Yine 3 tane. Hemen yandaki zürafama tekrardan geçtim.
Evet, çiçeğim bu şekilde arkadaşlar. Evet, hepsi bu şekilde olacak. Ben biraz daha tamamlayayım arkadaşlar. Fiyat bilgimle gelelim. Bugünkü modelimin de sonuna geldim arkadaşlar. Bu şekilde hem şık hem gösterişli, çok da kolay bir oyam oldu. Severek, beğenerek sizler için hazırladım arkadaşlar. Sizler de yapın. Çeyizlerinizde bulundurun bu tatlı güzel modelimi. Arası sıkı oluyor derseniz arkadaşlar arasını biraz açabilirsiniz. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Şöyle de bakalım. Şimdi bu güzel modelime bir fiyat verelim arkadaşlar. En az 1300 TL'den başlamalı. Bu sıklıkta olursa tabi işçiliğiniz güzelse arkadaşlar. İşçiliğiniz güzelse 1300 üzeri de yapabilirsiniz. Yeni öğrenen arkadaşlarımız, işçiliği de çok düzgün olmayan arkadaşlarımız arkadaşlar 1306 yapsınlar. Herkes kendi işçiliğine göre aşağı yukarı fiyatını belirlesin. Ben size fikir amaçlı bu fiyatları veriyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı unutmayın. Aşağıda bulunan zil butonunu aktif hale getirirseniz attığım böyle tatlı güzel modellerimden anında haberdar olursunuz. Abonelikler ücretsizdir. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden beğeni yapan, yorum yapan arkadaşlarıma da buradan çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.